Herkese selam arkadaşlar. Bugün sabah ne yiyeceğimi düşünürken artık bir <laughs> video atmam gerektiği fikrine bayağı sıcak yaklaştım. Sonra gidip TikTok'ta story attım zaten. Video çekeceğim diye büyük ihtimal saat üçte yayında olur video. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, ben demin bir video çektim, tamam mı?
Wonder if Eruditio has any new tech for me to play with. I, I mean, uh,
Ama yine bir mikrofon azizliğine uğradık maalesef. Yani keşke olmasaydı dediğimiz bir durum ama arkadaşlar ne yapalım. Çok güzel ilk kill aldık direkt. Yani maalesef mikrofon sıkıntı çıkarttı tekrar. Mikrofon açmayı unutmuşum. Hani video kaydı alıyor ama mikrofon yok. Çok saçma bir durum gerçekten. Hani unutuyorum diyeyim. Bu sefer umarım unutmamışımdır. E zaten video yazıyorsanız unutmamışımdır arkadaşlar. İşte çok güzel bir maç oldu ama boşa gitti maalesef video. Biz de şimdi bu arkadaşı biraz döveceğiz burada maalesef. Üzgünüm. Bunu ben istemezdim. Biraz döveceğiz. Hayatın gerçeği bu. Güçlü olan güçsüz olan hep döver arkadaşlar. Bu arada gerçekten yayınları çok özledim ya arkadaşlar. Yayınsız olmuyor ya gerçekten. Bana mı geliyorlar? Bana geliyorlarmış gibi gördüm. Tam gerek yok şey atmaya. Şu anlık o flash'ı elimizde tutalım bir koz olarak. E bunu da döveriz bu arada ama canım da az bir tık. Bir şey olmaz, dövelim. Yenileme de bastık zaten. O, onun ultisi açık. Biraz dikkat etmem gerekiyor. Şunu ben alırsam çok güzel olur. Zaten şu an çok öndeyim. Çok teşekkür ederim. Bunu da biraz vuralım. Yine mi keseceğim bunu acaba? Çok güzel. Bizim adamda kalması da ayrı bir güzel oldu. Zaten ben iki kez kesmiştim. Umarım maç çok erken <laughs> bitmez arkadaşlar. Yani aşırı çok bir şey koyarak başladım oyuna. Yani ağırlığımı koyarak başladım oyuna. Şu an büyük ihtimalle Gusta Blue'dadır diye düşünüyorum. Ben Hanabi'yi burada bir tur daha keserim diye düşünüyorum. Kesemeyeceğiz büyük ihtimalle. Bir zorlarız orayı yine. Kalkanı gelmiş büyük ihtimal. Hani ona güveniyordur bir tık da. Kalkanı da gelmemiş, yine kestik arkadaşlar. Gerçekten biraz fazla ağırlığımızı koyduk sanırım. Umarım erken bir sur gelmez. Bu arada sanırım iki veya üç gün sonra bir yayınımız olur arkadaşlar. Açılacak herhalde yayınlar. Gerçekten çok saçma sapan bir nedenden zaten şey yedik, ban yedik. Yani bekliyoruz, çok sıkıldım arkadaşlar artık ya yayınsızlıktan. Herkes de bekliyor. Ben de hani Twitch'te yayın açmak çok isterim arkadaşlar ama hani izlenmeyecek falan. Hani sırf sizin için bile açabilirim de yani. Evet, sanırım bir tık şanssızlık yaşadık. Öldük de.
<sighs> Arama aldık arkadaşlar WhatsApp'tan gördüğünüz gibi. Ben de ona bakarken maalesef ki öldüm. Yapacak pek bir şey yok maalesef. Neyse sıkıntı değil, zaten ağırlığımızı yeterince koyduğumuzu düşünüyorum. Hani bir kez ölmek de bizi kötüye sürüklemez arkadaşlar. Rakip kalitanın durumu iyiymiş bu arada. Ona bir el atmamız gerekiyor bu saatten sonra. Dakika daha dört bile değil yani. Ona rağmen ben yukarıdaki kuleyi açtım. Bir midin de kuleyi açmak isterdim de işte sanırım imkanı yok şu anlık. En azından bir patlaması düşsün kulenin. Ya daha doğrusu altını düşsün. Lunox yine mi kill verecek acaba? E şu an Hanabi'yi kessek bu arada hiç altın daha vermez herhalde. Şöyle bir skora bakayım. Çok düşük. Skor sıfır beş bir. Güzel bir ulti geldi oradan. Kestik mi bu arkadaşı? Çok güzel. Devam edelim. Bir kuleyi de zorlayacağım birazcık. Olduğu kadar zorlayalım kuleyi de. Gus'u da keseriz. Benim için hiç sıkıntı değil. Ultilesene kanka ölmeden önce. Yani benim için hiç sıkıntı değil. Yukarıda kulem gitmez diye düşünüyorum. Şu Blue'yu bir alayım ben. Umarım tekrardan videom bir aramayla falan sabote edilmez arkadaşlar. Bu çok kötü olurdu. Hemen yukarı çıkalım tekrardan. Hani şu an durumumuz gerçekten çok iyi. Hatta şurada bir yengeci alıyorsa adam tekrardan geliyor arkadaşlar arama. Yani video gününde biraz böyle olması can sıkıcı açıkçası. Ama video iyi gidiyor şu anlık. Şöyle bir kapatsam acaba gelir mi ya? Bildirim gelmez herhalde. Üzgünüm anne, şu an video çekiyorum. Yani dediğim gibi zaten bir iki üç günü kaldı yayınında. Hani umarım açılır. Açılmazsa da yok ya, açılacak. Başka yolu yok, illaki açılacak. Ölmeyelim ama. Bayağı kötü oldu. Beleş bir kill verdik. Adamın orada olduğunu bile bile gidip ölmem aslında benim çok büyük bir suçum. Bana yazar bu ama zaten takımı aşırı şekilde öne geçirdim. Gördüğünüz gibi hani içlerinden geçiyorlar. Hiç sıkıntı yok şu an. Şu aşağıda yardım istiyormuş. Gidelim bir o arkadaşımıza da yardım edelim. Şu an ona bir sıfır yedi gidiyor zaten.
Ama yani aşağıda kule vermemiz hiç iyi olmadı bence. Neyse bir bakalım. Ne yaşayacağız, ne edeceğiz. Ultisini de kullandı bu arkadaş. Güzel. Hızlıca yetelim şuraya. Kuleyi de açar diye düşünüyorum bu saatten sonraki benim de kulem gidecek büyük ihtimalle. Yani çok da önemli mi? Aslında önemli benim açımdan. Hani beni bilen bilir zaten. Kule vermeyi hiç sevmem. Ama en azından aşağının da kulesini açacağız. Hani bir iyi yanından da bakmak gerekiyor bazen. Ama yine de fightlarda kayıp vermemiz bence gayet saçma. Hem Lunox bence bir tık takımdaki zayıf halka gibi. Ya bunun Kadita'nın iyi olmasına mı bağlamalıyım bilmiyorum ama şu an gördüğüm şey o şekilde. Yani tablo o şekilde diyeyim. Mid'i de açmamız gerekiyor artık. Gus'un da ultisini kullandığını gördük. Şu an içim bir tık rahat açıkçası. Abi tekrardan geliyor bak. Artık gerçekten biraz sabote edildi video ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videoyu atacağım. Hem bir şey yaparken onu kapatacağım diye ben şey de yapamıyorum bazen. Hani oyundaki tuşlara basamıyorum. Hani öleceğim bir ara diye korkuyorum açıkçası. Altı üstü bir sekiz dakika oldu. sekiz dakikada <laughs> üçüncü kez aranıyorum arkadaşlar. Neyse hadi hızlıca bir itelim buraya. Tam o da öldü zaten. Şu kuleyi de açalım. Resmen elime kill verdiler. <laughs> Hiç beklemiyordum. Biraz çalmış gibi oldum ama bence hak ettim ya. Adam da buff'ı çaldı. Yani bu biraz ayıp oldu da ben yapınca da ayıp olmuştu sonuçta. Çok güzel tuttum orada da devamı gelmedi. Ben de çıkayım çok zorlamadan, ölmek istemiyorum. Şu an çok gencim. Bizim adamları kestiler maalesef. Neyse Lord falan da yok zaten. Ben de gidip midi tutarım hemen. O konuda hiç sıkıntım yok. Zaten hani son iki itemim kalmış. Daha dakika sekiz ve sadece son iki item kalmış ki birini alacağım zaten. Az daha altın gerekiyor sadece. Ultisi varmış. Tamam, sıkıntı değil. Hemen burayı itelim. Aslında ultisini zaten atmışken kalite gözükmüyor da ben bir burayı zorlarım ya. Keseriz de biz bu adamı. Yani şu an çok güçlüyüz arkadaşlar gerçekten. Hani maçı çok iyi başladık zaten. Onun dışında da hani nasıl götürdüğümüzü de görüyorsunuz. İki kez öldük. Onlar da biraz aslında şansı öldük diyebilirim. Kalitayı da kesmişler. Biz hemen gidip midi keselim. Middeki Hanabi'yi keselim daha doğrusu.
Dolaşımı suçluyorlar da bence hani o kadar dolaşımın suçu değil gibi. Yani siz bilirsiniz elbette de. Baksana yani dolaşım bile kaçamıyor ki benden. Güzel. Yani adam beni kesmek için her şeyi yaptı. Adamın bir suçu yok bu arada. Adam elinden gelenin ardına koymadı. Ben belki şey yapar diye düşündüm de bir bizim Blue'ya gidiyordum. Adam zaten o Blue'yu alır dedim. Rakip Blue'yu ama almadı. O zaman biz alalım bir şunu hemen. Şu can yenilemeye falan bakın ya. Gerçekten şu an aşırı iyi durumdayız. Ama yine de bana bir görüş gerekiyor haritadan falan ki gördüm zaten. Çok güzel. Onu da kestik. Seril orada falan <laughs> gerek de yok aslında ama alırız ya. Annem şey yapmasın, merak etmesin arkadaşlar. Annemi merakta bırakmayayım maksat. Adam gelemeden öldürdüm zaten. <laughs> Adam gelemeden öldürdüm. <laughs> Aşırı komik ya. Good game atalım. Adam gelemeden öldü zaten adam. <laughs> Havada öldürdüm adamı. Çok komik gerçekten. Rakibe de acıyorum biraz ya. Hani benim karşımda olsa böyle biri <laughs> herhalde ağlardım. Hani şu an aşırı şekilde üstünlüğümüz var. Ama rakip de sur vermemekte direniyor. Bence de vermesinler. Hani sur verirlerse benim pek iyiliğime değil bu açıkçası. WhatsApp'tan mesaj gelmiş. Kimin yazdığını tahmin edebiliyorum. Neyse anne özür dilerim, hemen bakacağım şimdi. Ya ama hani o kadar video denemesi yaptım ki arkadaşlar. Ben de hani böyle şey yapmak istemezdim ama yani çok video denemesi yaptım ve hani hepsinde de bir şekilde fail olmayı başardım. Hani en sonunda şimdi böyle güzel bir maç çıkartmışken atmam gerekiyor yani, üzgünüm anne. Gayet iyi bir team fight yaptık ve maçı burada bitirip ben hemen annemi arayayım arkadaşlar. Bitecek mi? Bitmedi. Oo, belki de beni kesecekler. Belki de beni kesecekler de. Yani güzel bir maçtı arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hani gerçekten aşırı sardı beni bu maç. Ezdik geçtik resmen. Deminki maçı da bir göstereyim, sonra hemen kapatırım zaten. Videoyu da direkt yükleyeceğim bu arada. Hani saat üçten önce de yüklenebilir. Neyse siz yine de <laughs> umarım izlersiniz bu videoyu ve umarım herkes iyidir arkadaşlar.
Umarım en yakın zamanda bir şey yaparız ya. Yayınlara geri döneriz. yirmi sekizinde açılıyor gece. Şöyle de bir göstereyim hemen. Şu maçı da işte videoda, demin videodaydı ama mikrofon kapalıydı. Karşımdaki de Benedetta Türkiye No dört bu arada. Geçmişim de böyle arkadaşlar. Karakter deniyorum şu an bayağı da. Gördüğünüz gibi. En son yayındaki maç bu muydu? Yo, bu değildi. En son yayındaki maç şeyde yok bu arada. Geçmişte yok. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.